Merhabalar dostlar, arkadaşlar on altı Şubat iki bin yirmi altı arkadaşlar saat on altı kırkta kamu aydınlatma platformuna Merkezi Kayıt Kuruluşu A Ş'den borsada işlem gören tipe dönüşüm duyurusu geldi. Grafiğine biraz sonra geçeceğiz. Hep beraber bakalım ilk önce habere. Haberde arkadaşlar bakın, Sermaye Piyasası Kurulu'nun yediye yüz yirmi sekize bir sayılı pay tebliğinin on beşinci maddesi gereğince pay senetleri borsada işlem gören ortaklıkların kurul kaydında olan ancak borsada işlem görmeyen sıradaki pay senetlerinin borsada işlem gören tipe dönüşüm amacıyla Merkezi Kayıt Kuruluşu'na yapılan başvuruya ait bilgiler aşağıda yer almaktadır. Bakın arkadaşlar, borsada işlem görmeyenleri borsada işlem gören tipe dönüşümü ne anlama geliyor? Bir teminat niteliği yapmak için arkadaşlar bunu yapabilirler. İki, küçük yatırımcıya satmak için bunu yapabilirler. Bunun dışında fonlara devredebilirler veya kurumsala satabilirler arkadaşlar. Kurumsalla fona devrettiklerinde arkadaşlar eğer ki iyi bir şekilde devrediyorlarsa fiyat açısından da arkadaşlar aynı zamanda güzel yerlere gelme ihtimali var ama küçük yatırımcıya satarlarsa arkadaşlar yandı gülüm keten alba oluyor diyebiliriz. Şimdi bakın burada arkadaşlar yaklaşık on tane hisseden özellikle Sahol hissesinde Hacı Ömer Sabancı Holding arkadaşlar, yani hissenin ismi Ömer Sabancı arkadaşlar toplamda yaklaşık üç milyon adet hisseyi elden çıkarmak için, hatta üç milyondan fazla arkadaşlar üç milyon adetten yakın bir hisseyi elden çıkarmak için başvuruda bulunmuşlar gözüküyor. Hayırlısı olsun bakalım, hep beraber göreceğiz nedir ne değildir diye. İyi akşamlar diyorum, sağ olasınız.